Merhaba, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nden Zeliha Şentürk, pediatrik hastalarda pediat-, aferez yaklaşımından bahsedeceğim size. E, aferez teknolojileri son elli altmış yılda ağırlıklı olarak kan bağışına dayalı prosedürden çeşitli tedavi yöntemlerini içeren prosedürlere doğru önemli ölçüde ilerleme kaydetti. Son yirmi beş yılda terapötik aferez yöntemleriyle tedavi edilen hastalıkların sayısında artış gözlendi. Etik kaygılardan dolayı e, terapötik yöntemler e, genellikle pediatrik hastalarda denenmeden önce erişkin popülasyonda incelenir. Çocuk hastalarda afereze baktığımız zaman endikasyon ve tedavi şeması net değil. Teknik zorlukları içeriyor ve çocuğa özel değişkenler bulunmakta. Ee, çocuk hastalarda yaklaşım e, nasıl olmalı? İlk kez terapötik aferez yapılacak e, bir çocukta değişik, değişik düzeylerde anksiyete e, görülebilir. İğne korkusu, aferez ekibiyle kurulan, kurulamayan iletişimler bunu tetikleyebilir. Uygun yaklaşımı belirlemek için e, aferez ekibi çocuğun medikal e, hikayesi kadar e, ilgilendiği aktivite, aile içi psikososyal dinamikler hakkında bilgi sahibi olmalıdır. İşlem ebeveynlere anlatılmalı, e, fayda ve zararlarından bahsedilmelidir. Ebeveynlerin çocukların işlem sırasındaki hissedecekleri rahatsızlık ya da ağrı konusunda bilgi verebilir ve yanında olacaklarından bahsetmeleri gerekebilir. Çocuğun tedaviye uyumunu sağlamak için de e, çocuğun yaşına uygun bir dilde işlem anlatılabilir. Çocuğun dikkatini çekecek uygun, uygun aktiviteler belirlenebilir işlem sırasında. Her yaptığımız işlemi bir hukuki yönü var. Pediatrik hastalar da politik olarak savunmasız oldukları için haklarını savunacak birilerine ihtiyaç duyuyorlar.
Biz çocuklar şey oyuncaklar paylaşıyor.
Bunlar da işte anne baba, e, hastanın kendinden bilgilendirilmiş onam alınması bu konuda en çok ihmal edilen konu iken yasal vasileri eşliğinde e, anlaşılır açıklamalar yapıp yaşına uygun onamlar alınması önerilmekte, tavsiye edilmekte.
En beğeneni alıp gidiyorlardı yani. Ben hepsi çalışkan.
E, bu filmi izleyen vardır belki, Kız Kardeşimin Hikayesi.
Ben çocuk, erişkin, yaşlı, ne varsa ne istiyorsa.
Alttaki kız, e, kız kardeşi için e, kemik iliği donörü oluyor. Orada diyor ki beden hakkım için annemle babama dava etmek istiyorum. Yani aslında e, çocukların da bir birey olduğunu, beden hakları üzerinde söz sahibi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Belki bu cümle bize onu hatırlatabilir. Ee, biz aferez işlemlerini nasıl yapıyoruz? Büyük ölçüde Amerikan Aferez Derneği kılavuzlarından derlenen kanıtlara dayanarak yapıyoruz. Ee, A S V A kılavuzları işte e, hakemli yayınlanmış kanıtların gücüne ve kalitesine dayanarak belirli hastalıkları birden dörde kadar kategorize etmiş.
E, bu yayınlar hem e, çocuk hastaları e, içeriyor hem de yetişkin hastaları da içeriyor aslında bu çalışmalar. En son iki bin yirmi üç Nisan ayında güncellendi. Hatta geçen sene AMAÇ Derneği e, bu kılavuzun Türkçe'ye çevrilmişini bize hediye etmişti. Literatüre baktığımız zaman tıbbi bir prosedürün güvenliği için, güvenli ve etkinliği için e, randomize prospektif e, klinik araştırmalar altın standartta. Ama pediatrik hastalarda literatürde daha çok e, tek vaka ya da e, vaka raporları, vaka serileri var. Bu altın standart dediğimiz çalışmalar çok bulunmuyor. E, ve yayınlanmış çalışmalar da e, daha çok e, kategori üçteki hastalıkları tedavi edilmiş pediatrik hastalarda. Bu da aslında bu kategoride, üç kategorisi de e, yeterli kanıt yok. E, kılavuzlarda pediatrik hastalar için az sayıda e, tartışmalı öneriler bulunmakta. iki bin on dokuzda bir Almanca kılavuz, aferez kılavuzu yayınlanmış. Pediatrik hastalara özel bir bölüm ayırmış. Japonca bir kılavuz iki bin yirmi birde İngilizceye çevrilmiş Japonca'dan. E, pediatrik hastalarda kategori bir endikasyonu e, çeşitli nedenlerden dolayı e, nadir tedavi ediliyor. Bunlardan bir tanesi aslında hastalığın, hastalığın görülme e, insidans oranı. Diğeri hastalığın etiyolojisi, bir diğeri de çocuklarda doğal seyirdeki farklılıklar veya daha iyi hastalık prognozu. Bu çalışmada iki bin on üçte bin dokuz yüz doksan altı ile iki bin on iki arasında erişkin ve pediatrik T T P'leri karşılaştırmışlar. Ee, pediatride görülme sıklığı sıfır nokta sıfır dokuz çarpı on üzeri altı iken erişkinde görülme sıklığı iki nokta seksen sekiz çarpı on üzeri altı bulmuşlar. Yani erişkinde otuz iki kat daha fazla görülüyor. Yani pediatri çok daha az görüyor. Vakaları da çok azmış zaten. E, hastalığın etiyolojisine bakmışlar. O da erişkinden e, pediatri farklılık göstermiş. E, hatta bazı hastalıklarda şöyle diyorlar. E, erişkini siz plazmaferezle tedavi ediyorsunuz ama biz pediatride bunu sadece plazma infüzyonu yaparak bile tedavi edebiliyoruz diyorlar. Pediatri hastaları biliyoruz ki hızlı gelişen bir organ sistemine bay-, e, gelişiyor. Çocuk büyüyor çünkü. E, küçük ama hızlı değişen kan hacimleriyle karakterize bir hasta popülasyonunu temsil ediyorlar. Bunlar da, e, bu da aslında bizi teknik açıdan zorlamakla kalmıyor. Aynı zamanda yetişkinlerle karşılaştırdığımız zaman, e, terapötik yanıtta sıklıkla değişikliklere sebep oluyor. E, ayrıca aferez cihazları erişkinler için üretilmiş, pediatrik hastalar için üretilmemiş, tasarlanmamış. Hemodinamik olarak değişiklikleri engellemek için cihazları biz işte özel dolum yapmak zorunda kalıyoruz. İşte eritrosit, taze donmuş bir plazma ya da albümin kullanmak zorunda kalıyoruz. Bu da ek maliyet oluyor. Pediatrik aferez prosedürleri uygulanan çocuklarda olumsuz olayın ortaya çıkması yetişkinlere göre daha fazla. Ee, küçük kan hacimleri, yetersiz damar erişimi, aferez sağlayıcısıyla ilgili iletişim kurulamaması gibi faktörler terapötik aferez prosedürleri daha riskli hale getirmekte.
Pediatrik hastalara özgü sorunları çözüme, e, çözümü ve dikkat edilmesi gereken noktaları şöyle baktığımız zaman e, vasküler erişim, intravasküler hacim, hacim kayması, total kan hacmi, volüm dışı kan hacmi, ekstrakorporeal hacim, eritrosit hacmi, kullanılan antikoagülan, hipotermi, replasman sıvısı ve teknik hususları içermekte. E, vasküler erişime baktığımızda biliyoruz ki güvenli ve başarılı bir aferez işlemi yapmak için e, çok uygun bir damar yoluna ihtiyacımız var. Yüksek debili, sürekli akımı olan bir e, damara ihtiyacımız var. Bu da çocuk hastalarda genelde hemodiyaliz kateteriyle oluyor. Özellikle düşük kilolu hastalarda. E, intravasküler hacim, e, çocuk hastalarda aferez işlemiyle ilgili volüm yüklenmesi ve hipovolemi kolay gelişiyor. Ee, biz işlem sırasında aslında hedefimiz sabit bir intravasküler hacmi korumak. Ee, intravasküler sıvı hacmi e, dolaşımdaki eritrosit kütlesi nedeniyle aferez sisteminde geçici sıvı kaybına neden oluyor. Eğer bu kayıp yüzde on beşin altındaysa sıkıntı yok. Ama yüzde on beşin üstüne çıktığı durumlarda hipovolemi semptomları, kar-, düşük kardiyak atımlar, hatta yüzde otuzun üzerine düştüğü durumlarda e, hipovolemi nedeniyle şok tablosu bile görülebiliyor. Bulgular eritrosit kütlesi kaybından çok aslında sıvı kaybına bağlı. Hacim kayması aferez işlemlerinin sınırlayıcı faktörlerinden bir tanesi. E, prosedürün tipine göre, cihaza göre değişiyor bu hacim kaymaları. E, işlem, tekrarlayan işlemlerde setlerin içinde kalan küçük hacimler bile e, çocuk hastalarda kan kaybına sebep oluyor. Ya da işte özel dolum, birazdan anlatacağım. Özel dolum yaptığımızda geri veriş yapıyorsak bunda da işte pozitif hacim kaymasına sebep oluyoruz. Ee, bu nedenle aslında çocuklarda sıvı hacim yönetimi çok önemli. Çocuk hastalarda aferez işlemleri sırasında sıvı eklenmesi ya da çıkarılmasına bağlı volüm değişiklikleri oluyor. İntravasküler hacimdeki azalma kullanılan aferez cihazı, yapılan işlemin özelliği, yapılan protokollere bağlı değişiyor. Bu nedenle biz aslında işlem öncesi hastanın total kan hacminin ekstrakorporeal hacmi oranını bilmemiz gerekiyor. Özellikle küçük çocuklarda işlem sırasında verilen ya da alınan kanlar e, çocuğun total kan hacminin büyük bir kısmını oluşturabiliyor. Mesela beş kilo bir çocuktan yirmi cc kan alamayız. E, hipovolemik reaksiyonlar özellikle ilk işlemlerde çok gözleniyor. Aferez işlemleri hemodinamik veya klinik olarak stabil değilse hasta yoğun bakım şartında ya da e, hasta başı yapılabilir. Total kan hacmi hesaplaması aferezde biliyoruz çok önemli. Hacim hesaplamaları için, hacim kaybı için, işlem süresini belirlemek için önemli. Erişkin ya da pediatrik hiç fark etmez. Biz bir hastayı aferez işlemini alacaksak önce ne yapıyoruz? Total kan hacmini hesaplıyoruz. Ee, bu hesaplama, total kan hacmi hesaplamaları erişkinlerde ve pediatriklerde farklılık gösterebiliyor.
E, doğru total kan hacmi hesaplamak hacim kayması ve güvenli bir işlem yapmak açısından çok önemli aslında. E, erişkinde ne yapıyoruz total kan hacmini hesaplarken? İşte Gişler'in beşler kuralı ve Nadler'in formülünü kullanıyoruz. E, beşler kuralı ne? Cinsiyete göre işte e, şişman, zayıf, normal, kaslı e, bir belli katsayılar var. Onu kiloyla çarptığımız zaman total kan hacmini hesaplamış oluyoruz. En çok kullandığımız hesaplama belki de budur. Diğeri de Nadler'in formülü. Burada da işte boy, kilo, cinsiyetle belirli katsayılar var. Onu çarpıyorlar. Bu biraz daha karmaşık olduğu için aslında e, bunu çok kullanmıyoruz. Bunları daha çok e, aferez cihazları Nadler formülünü kullanarak hesaplama yapıyor. Çocukta durum nasıl? Çocukta şöyle, e, bizim kullandığımız cihaz bu. E, işte girmişiz burada, gözüm de çok iyi görmüyor ama yüz on beş santim e, on sekiz kilo, ben bunu hesaplayamam diyor. E, Nadler'in formülüyle hesaplayan cihaz. Bunu başının çaresine bak sen hesapla diyor. E, bu durumda ne yapıyoruz? Yaş grubuna göre belli say-, e, katsayılar var. E, bunlarla çarparak ya da e, her e, aferez merkezinin kendi e, katsayıları vardır mutlaka. E, Bu şekilde hesaplama yapıyoruz. Ekstrakorporeal hacim, işlem sırasında vücut dışında, setin içinde bulunan kan hacminden bahsediliyor aslında burada. Aferez cihazına göre değişiklik gösteriyor. İşlem gerçekleştirdiği cihazın tipi, çalışma prensibi, işlemi tipine bağlı olarak değişiklikler gösteriyor. Eğer kan ısıtıcısı kullanıyorsak doğal olarak ekstrakorporeal hacmi arttırmış oluyoruz. Özellikle aralıklı akım ile çalışan, tek damar yolu kullandığımız cihazlarda ekstrakorporeal hacim daha yüksek. Ee, ekstrakorporeal hacim total kan hacminin yüzde on on beşin üzerindeyse modifikasyon gerekir. Bizde yüzde on. yüzde on üzerine geçtiğimiz zaman biz modifiye ediyoruz. Ee, eritrosit hacmi önemli işlem sırasında, aferez işlemleri sırasında. Neden? Dokuya yeterli oksijen sağlayanlar eritrositler. E, eğer dokulara yeterli e, oksijen sağlanmazsa e, aferez işlemleri sırasında problemler çıkabilir. Eritrosit hacmi kaybı ne zaman başlıyor? E, hastayı biz işleme başladık, kanı çekmeye başladığına başlıyor, e, işlem sonuna kadar devam ediyor. Bu nedenle aslında İşlem sırasında bir hematokrit belirlemek belki önemli olabilir hastayı korumak adına. Bizde yüzde yirmi beş, hematokrit yüzde yirmi beşin altına düşüyorsa e, özel dolum ya da modifikasyon yapıyoruz. Çocuk hastalarda güvenli afereze baktığımız zaman biz çocuklarda güvenli aferez için önce devamlı sabit bir intravasküler volüm sağlamamız lazım. Ee, biraz önce anlattım onu. Dolaşımda uygun bir eritrosit kütlesi olması lazım. Hipokalsemiden korumamız gerekiyor. Hipotermiden korunmamız gerekiyor. Ee, şimdi cihazları bağlarken biz pıhtılaşma olmasın diye bir antikoagülan kullanmak zorundayız. Bunlardan bir tanesi sitrat, diğeri de heparin. Ee, sitrat kullanıyorsak sitrat toksitesi, hipokalsemi başımızın belası. Ee, çok düşük, e, çok küçük çocuklarda, ağır hastalığı olan çocuklarda sitrat toksitesine ait belirtiler gözden kaçabilir. Çocuklarla iletişim de kuramadığımız için e, o nedenle aslında e, bu semptomlar gözden kaçabiliyor bazen.
E, hipokalsemiden çocuğu nasıl koruruz? E, iyonize kalsiyum düzeye bakabiliriz. E, I C D tam kan oranını e, çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Gerekirse heparinle sitratı e, kombinasyonlu e, antikoagülan olarak kullanabiliriz. İyonize kalsiyumda şöyle bir şey var. Matematiksel olarak laboratuvarda hesaplanan total kalsiyum ölçümleri özellikle albümin seviyesi düşük hastalarda yanlış sonuçlar veriyor. O nedenle aslında bizim iyonize kalsiyumu bilerek işleme başlamamız bizim için daha doğru olabilir. E, hipokalsemide risk faktörleri kimler? İşte karaciğer yetmezliği varsa, böbrek yetmezliği varsa, paratiroid fonksiyon bozukluğu varsa, ağır hastalığı varsa, e, işte bazal kalsiyumu düşükse bunlar risk grubuna giriyor. Kalsiyum replasmanını nasıl yapıyoruz? yüzde onluk e, kalsiyum glukonat kullanıyoruz. yüz miligram bölü kilogram veya bir mililitre bölü kilogramı geçmeyecek şekilde yavaş infüzyon, dilüe ederek yavaş infüzyon ve hastayı monitörize ediyoruz. Heparin kullanımı, heparin de bazı durumlarda kontraindike, işte kanaması varsa ya da kanama riskisi varsa bu hastalarda kontraindike. İşlem öncesi pıhtılaşma faktörlerini görmek belki e, işlem sırasında kullanacağımız heparin dozu için e, bize yol gösterici olabilir. Ayrıca hasta üzerinde kanama semptomları açısından da izlemeliyiz. Hipotermi, çocuklarda en sık gözlenen komplikasyonlardan bir tanesi de belki hipotermi. Neden? Çünkü e, hastanın kan hacminin önemli bir kısmı vücut dışında oluyor. Bu da sıvı kaybına, yani hipotermiye sebep oluyor. Hipotermiden hastayı nasıl koruruz? Replasmanları ısısını iyi ayarlayabiliriz. Vücut ısısı takibi yapabiliriz. Kan ısıtıcısı kullanabiliriz ama ekstrakorporeal hacmi e, arttırıyor. Bazı zaten e, aferez cihazlarında da ısıtıcısı kendi içinde var. Periferal dolaşım takibi, hasta ısıtma sistemleri e, kullanılabilir. E, biliyoruz ki her aferez işlemini yaptığımızda biz bir, bir miktar trombosit kaybına sebep olabiliyoruz. İşte yüzde beş ile otuz arasında. E, çocuk hastalarda bunu engellemek için aslında giriş e, trombositinin e, belirli bir seviyede tutmak isteyebiliriz. Mesela biz de elli binin altında hastaları çok işleme almak istemeyiz. Şöyle ama tabii T T P ise hasta anlamsız olur bu. Hasta bazında hareket ediyoruz o durumda. Ee, bir de aferezde replasman sıvıları kullanıyoruz. Neler kullanıyoruz? Albümin kullanıyoruz. Plazma ya da eritrosit kullanıyoruz. Albümin kullanıyorsak e, en önemlisi koagülasyon faktörlerini azalttığımızı unutmamamız gerekiyor. Hipotansiyon görülebiliyor. Biz çok yaşıyoruz hipotansiyonu mesela albümin yaptığımız hastalarda. Plazma ve R B C kullanıyorsak sitrat var içinde, kan ürünü. E, sitrat yükünü arttırıyoruz. Ürtiker olabilir, anafilaktik e, reaksiyonlarla karşılaşabiliriz. Kan ürünü kullandığımız için de enfeksiyon riski de var. Bunu da unutmamamız gerekiyor.
Teknik hususlarda biz bir cihaza baktığımız zaman neyini düşünürüz pediatrik hastada bağlayacağımız zaman? Bir ekstrakorporeal hacmi ne bu cihazın deriz. Düşük inletlerle çalışabiliyor mu? Sürekli akım mı? Aralıklı akım mı? Antikoagülan seçimini, dozunu ayarlayabiliyor muyuz? İşte özel dolum yapma yeteneğine sahip mi? Kan ısıtıcısı kendi içinde var mı? Eklenebiliyor mu? Ya da özel dolum sonrası geri veriş yapabilir miyiz gibi sorular. Özel dolum en çok modifikasyon dediğimiz aslında özel dolum en çok kullanılan şey. Ne zaman özel dolum yapıyoruz? İşlem sırasında hematokriti yüzde yirmi beşin altına düştüyse, ekstrakorporeal hacim yüzde on on beşin altına e, geçtiği durumlarda, bizde sınır yüzde on. Düşük kilolu hastalarda yirmi beş kilonun altındaysa, hemodinamik olarak stabil olmayan hastalarda, organ iskemi riski e, taşıyan hastalarda yapılabilir. Bir de prosedür sırasında hacim yüklenmesi olmadan gerekirse hastanın hematokritini de yükseltebiliriz. Düşük hematokriti yüksek eritrositle prime yapıp işlem sonunda hematokritini daha yüksek hale getirebiliriz ve burada da e, şey hacim yüklenmesine sebep olmayız.
Kilo yüz yirmi beş kilo değil ya. Bu yirmi kilo, yirmi beşe diye bunlar çıkartmış.
Özel dolum dediğimiz biz işlem e, işte prime yaparken serum fizyolojik kullanıyoruz.
Yani kendi yirminin altında, hematokrit yirminin altında şey diyor, özel dolum gerektirir diyor.
Sonrasında özel dolum içinde taze donmuş plazma, albümin ya da eritrosit kullanılabilir. Ama genel olarak e, güvenli olan aslında hastanın kanıyla cross match yapılmış eritrositler. Eritrosit besleme ve özel dolum aslında ikisi de aynı şey. Birinde cihazın öyle bir özelliği yok. Biz manuel yapıyoruz.
Ama Fresenius'ta şeyde çok değişmiyor.
Birinde de cihazın böyle bir özelliği var. İşte prosedüre girdiğimiz zaman bize söylüyor.
Yani biri yüz altmış, yüz yetmiş, diğeri yüz seksen.
Mesela bu hastada biz demişiz yetmiş dört santim dokuz kilo bir hasta. Total kan hacmini hesaplayamam demiş. Tamam biz hesaplarız demişiz. yedi yüz yirmi mililitre bir total kan hacmi bulmuşuz. Hematokritini de yirmi beş girmişiz. Cihaz bize demiş ki e, bu hastanın e, total bu total kan hacmiyle ekstrakorporeal hacmi yüzde yirmi yedi olur. Eğer sen eritrositle prime yapmazsan senin hastanın hematokritini yüzde on yediye düşürürüm ben. Haberin olsun. O nedenle eritrositle dolum yap bence diyor. Evet dersek ve prosedürleri devam ettirirsek bize özel dolum yaptırmış oluyor. Ee, bu özel dolum yaptığımız zaman normalde yapmasak biz reinfüzyon yapıyoruz. Hastaya geri veriş yapıyoruz. Peki özel dolumumuza yaptığımız zaman geri veriş yapmalı mıyız? Hematokrit seviyesini yükseltmek için özel dolum sonrası reinfüzyon yapılabilir. Ama pozitif hacim kaymasından dolayı çok tercih edilen bir şey değil. Ee, yetişkin ve pediatrik hastada hesaplamaları şöyle karşılaştım ama çok belki şey olmayabilir. Aslında aradaki mililitreden ne kadar farklı? Bir yerde yetmiş kilo, bir tarafta sekiz kilo hasta. Ee, burada aynı işlemi yapıp yüz doksan beş mililitrelik bir set kullanırsak bir yerde ekstrakorporeal hacim yüzde dörtlerdeyken diğer tarafta yüzde yirmi yedi. İşlem sırasında hematokrit bir, bir tarafta yüzde yirmi altı nokta sekiz iken diğer tarafta yüzde yirmiye, yani sekiz değer düşürüyoruz aslında çocukta. Bir de şöyle bir durum var. Eritrositte özel dolum yaptık hastaya. yüzde elli hematokritle yaptık. Ee, işlem sonunda hematokritini yükseltiyoruz. Birkaç kere ardışık işlem yaptığımız zaman bu çok çok daha yüksek hale gelebilir. Bunu da unutmamamız gerekiyor.
Biz mesela şey yapmıyoruz, eritrosit sorarsınız belki sonra diye söylüyorum. E, eritrositin hematokritini oynamıyoruz, e, direkt yapıyoruz. Neden? Çünkü e, uygun ekipmanımız yok bizim. Kan bankası da yapmıyor. O nedenle biz normal e, Kızılay'dan gelen eritrosit kullanıyoruz. İki tane örnek verdim. Bir tanesi burada on kilo hasta, nöroblastom tanılı, otolog P B S C planlanmış, zor mobilize olmuş, işte mozobil falan yapmışlar hastaya. E, C D otuz dört yirmi beş çıkmış, hematokriti yirmi bir, trombositi yüz elli bin. E, tamam toplayalım dedik hemen. E, kateteri vardı zaten hastanın. Sürekli akım cihazına bağlayacağız dedik. yüz seksen beş mililitrelik set hacmi var. E, o zaman dedik bir ekstrakorporeal hacmi hesaplayalım. yüzde yirmi üç bulduk ekstrakorporeal hacmi. Özel dolum yapacağız. yüzde elli hematokriti olan bir eritrosite özel dolum yapacağız. Şimdi normalde biz de şöyle diyoruz biz, hemoglobin sekiz, trombosit elli bin olsun gibi bir şeyimiz var ama hasta özelinde değişiklik gösteriyor. E bu hastada ne yapalım? Öncesinde bir e, eritrosit verip hematokritini yükseltmek gerekiyor mu acaba? O zaman bir hesaplayalım dedik. E, çünkü biz eritrositle besleme yapacağız, eritrosit dolum yapacağız. yüzde elli eritrositle özel dolum yaparsak hastanın işlem sırasında hematokriti kaç olur? Onu hesapladık, yüzde yirmi altı bulduk. E, biz yüzde yirmi beşin altında üstündeyse sıkıntı yok dedik. Tamam yapalım. yüzde yirmi altı ile yaptık. Çıkışta da aşağı yukarı bu değer oldu. Bir kere de, de topladık hücreyi. Bir diğer hastamızda on bir yaş erkek hasta, otuz sekiz kilo, akut lökozda gelmiş. beş yüz elli bin e, lökositozu, lökositleri var. Lökoferez yapılacak acil bir şekilde. Hematokriti yirmi sekiz bin, trombositi seksen bin. Şimdi şöyle baktığımız zaman aslında otuz sekiz kilo hiç kilosu düşük değil. Değerlerine bakıyoruz, hematokriti yirmi sekiz bin, trombosit de gayet iyi. E, çok planlama gerekmeyecek gibi duruyor ama biz planlamayı yapalım. E, hemodiyaliz kateteri önerdik bu hastaya biz. E, ara, sürekli akım cihazı kullanacağız ve setin maksimum hacmi iki yüz doksan yedi diyor bize firma. Hesapladık, total kan hacmini iki bin altı yüz altmış bulduk. Ekstrakorporeal hacminde yüzde on bir. Bizim yüzde onun üstünde bir de atık torbası var, onu da unutmayalım dedik. Eritrosite özel dolumu planladık. Sonra bir, öyle bir hastada beş yüz elli bin lökositi varsa atık torbasında volüm olarak çok fazla volüm toplarız. O volümü de desteklemek için bir sıvı dengesini sağlamak için bir replasman sıvısı kullanmamız gerekiyor. Onun için de taze donmuş plazma planladık. Hedef işlenecek total kan hacmi de bir buçuk iki hacim gibi planladık. İşleme başladık. İşlem sonunda değerlerimiz bunlar. bir nokta altı işlemişiz. Biz arada sayım yapıyoruz. Düşürdüysek kesiyoruz. E, inletimiz yirmi sekiz, işlem süresimiz yüz elli dört dakika. Söylediğimiz gibi atıkta fazla bir volüm var, bin iki yüz mililitre. Bunu da tamamlamış mıyız? Evet, taze donmuş plazma kullanmışız dokuz yüz bir. Ee, I C D kullanmışız iki yüz elli üç. Bir de işlem sırasında kalsiyum infüzyonu yapmışız. yüz C C içinde. Ee, şey aslında denge birebir sağlanmış. İşlem sonrası da lökositi iki yüz on beş bin, yani yüzde altmış bir depresyon yapmışız. Bu gayet iyi. Hematokriti neredeyse hiç düşürmemişiz. Trombosit evet biraz fazla düşüklük var ama bu hasta bu şeyi trombositi e, tolere edebilir.
İki örnekte de gördüğümüz gibi her hastanın hastalık durumu, yaşına ve kilosuna bağlı olarak işlem sırasında oluşabilecek hemodinamik değişiklikleri telafi etme yeteneği farklıdır. Bu nedenle prosedüre başlamadan önce kabul edilebilir bir intravasküler hacmi korumak amacıyla aferez ekipmanının hazırlanması için uygun replasman sıvısının hacmi ve seçimi dahil olmak üzere kişiselleştirilmiş prosedür parametrelerinin geliştirilmesi gereklidir. Total kan hacmi ve ekstrakorporeal hacmi her yaş aralığı için vaka bazında hesaplanmalı. Ee, hem aferez setinin hacmi hem kullanılacak diğer ek aksesuarlar dahil edilmelidir. Ee, güvenli bir çocukta aferez yapıyorsak her hasta için güvenli bir işlem prosedürü e, geliştirilmeli. Devamlı bir sabit intravasküler volüm sağlanmalı. Dolaşımda uygun eritrosit sağlanmalı. Hesaplama ve planlamalar çok iyi yapılmalı. Hastanın sıvı elektrolit durumu en uygun replasman sıvısı seçilmeli. Ee, kan ürünü kullanıyorsak I C D'yi unutmamalıyız. Hipotermiden korumalıyız. Ee, iletişim problemi yaşıyorsak bu durumda e, monitörize edebiliriz. E, laboratuvar testlerini daha iyi takip edebiliriz. Hastanın aldığı ilaçlar, koagülasyon durumu, transfüzyon reaksiyon öyküsü, sıvı elektrolit durumu, iyonize kalsiyum, kardiyak, renal, hepatin fonksiyonları, aslında her şeyine bakmamız gerekiyor. Ee, şöyle sekiz yıllık verilerimiz pediatrik hastada. Ee, en düşük e, terapötik plazma değişimi dokuz aylık bir hastaya altı kilo, e, beş nokta üç kilogram bir hastaya da lökoferez yapmışız, üç aylıkmış. Ee, sonuç olarak terapötik aferez gerekli teknik ve tıbbi gereksinimlere sahip tesis, tesislerde güvenle kullanılabilen bir yöntem. Yetişkin popülasyondaki deneyimlerden elde edilen kanıta dayalı bir yaklaşım pediatrik popülasyonda tam olarak uyarlanamaz. Çok, çocuklara özel değiştirilmiş protokollere ihtiyaç vardır. Pediatrik popülasyon için endikasyonlar ve prosedürden standartize edilmemiştir. Bu nedenle daha fazla pediatrik alanda prospektif randomize kontrollü çalışmalara ihtiyacımız var. E, son zamanlarda aferez cihazları ile ilgili de, e, önemli gelişmeler var. Bu nedenle pediatrik hastalarda kullanım için de cazip hale geldi. E, aferez kullanıcıları özellikle düşük vücut ağırlığına sahip pediatrik hastalarda özel deneyime sahip olmalılar. Pediatrik hastalarda her merkez kendi deneyimlerini ve sıklıkla kendi korkularına göre hareket eder. Ee, kullanıcılar arasında bilgi, bilgi ve deneyim paylaşımı, özellikle bu tür toplantılar, problemleri çözmek, yeni fikirler geliştirmek, prosedürleri uygulamak, konularda işbirliği yapabilmek ve bilgi birikimlerimizi aktarılması konusunda önemlidir. Teşekkür ederim.